Herkese tekrar günaydın ve hoş geldiniz. Sirkimiz ülkenin çeşitli yerlerini dolandıktan sonra Eskişehir'e de geldi. Bakalım bundan sonra ne olacağız? Çünkü bu birazcık bir dönüm noktası haline geldi. Bu sefer teşekkür ederek başlayacağım. Destekleyen kurumlar aranmak zorunda kalındı, bulunmak zorunda kalındı. Özellikle bu ses ve görüntü kaydı çok çok iyi olacak. Bunun için özellikle teşekkür ederim. Yerel Düzenleme Kurulu'na özellikle teşekkür etmek istiyorum. Başta Halil olmak üzere. Çünkü son TÜBİTAK düzenlemeleri öyle bir hal aldı ki bu tür bir okul için destek almak üzere başvurmak dahi büyük sıkıntı. Dolayısıyla destekleyen kurumlara gerekirse kişisel ilişkilerini kullanarak başvurdular. Destek almak için uğraştılar. Böylece gene bu okulu yapabiliyoruz. Hem de katılımcılardan ücret talep etmeden. Biliyorsunuz bunu ilke haline getirmeye çalışıyoruz. Her zaman olduğu gibi siz katılımcılara teşekkürler. Şubat tatilinde kayağa da gitmek vardı, yatıp uyumak da vardı. Burada çalışma kampına geldiniz. Bakalım pişman mı olacaksınız, ne olacaksınız? Hayatta kalacak mısınız? Eğitmenlerimize özellikle teşekkürler. Uzaklardan geldi çoğu. Türkiye'nin en uzak yerlerinde, yurt dışından. Yardımcılarımız var. İki tane. Betül, Görkem nerede? Aklımda yok. Gözümde de yok. Uyuyordur hala. Evet, derslerini bitirdiği için. Evet. Şimdiden bu işleri paylaşıyorlar. Bayrağı devredeceğiz onlara. Gençlere yer açmak lazım. Evet. Tarzı biliyorsunuz. Ders, ödev ve tartışma şeklinde gidecek her şey. Yine 4 kişilik takımlar oluşturacağız. Bu sefer bir değişiklik yaptık. O derste verilen ödevleri, yapılan işleri ertesi günün sabahı değil, o akşam değerlendireceğiz. İlk gün derslerimiz ortak. Ondan sonra ayrılacağız. Bu okulu ileri seviye ve uygulamalı olarak düşündük. İleri seviye dolayısıyla sizden bir takım, özellikle parçacık grubundan bir takım işleri yapmanızı gerektirdi, ödev falan.
Dolayısıyla bu ileri seviye konusunu tartışacağız. Tabii her zaman olduğu gibi bir ödüllü yarışmamız var. Dinlenme yine her zaman olduğu gibi etkin bir davranış. Öyle yatıp dinlenmiyoruz, değil mi? Evet. Belki bu geminin olduğu yere bile gideriz, bilmiyorum. Şimdi bu ileri seviye meselesinden birazcık konuşalım. Bu ileri seviye sevgili arkadaşlar sizin fikrinizdi. Değerlendirme yazılarına yorum yazdığınız vakit dediniz ki okulu ikiye bölelim. Önce bir giriş seviyesi olsun, sonra da bir ileri seviye olsun. Dolayısıyla biz de dedik ki okulu madem ikiye böleceğiz, bakalım ileri seviye yapmak nasıl oluyor? Ve daha önce yapmadığımız bir şeyi yapıp daha önce katılan arkadaşlara bir daha başvurmalarını istedik. Bu arada görebilir miyim? İkinci defa bu arada olanlar? Evet, epey ama herkes değil. Bununla ilgili de bir şey gelecek. Bu sefer daha çok uygulama ağırlıklı olacak. Söz gelimi motor çevireceğiz. Şimdi okulun adındaki minnacık değişikliği de belki fark ettiniz mi? Ettiniz mi? Bilgisayar uygulamaları yerine bilgisayar ve uygulamalar haline geldik. Küçücük bir değişiklik ama daha çok uygulamaya yöneleceğimizi gösteriyor. Çünkü klavye dışında başka aletlerle de iş yapabilin istiyoruz. Yarın öbür gün işinize yarayacak. Sorun yok. Orası kirli, dikkatli ol. Masanın üstü. Tamam. Uygulamalardan bahsediyoruz. Motor çevirmek veya ısı okumak hem hızlandırıcı fizikçisi olarak hem parçacık fizikçisi olarak yarın öbür gün ya şöyle basit bir iş var hadi kalk yap denilebilecek. Gerekirse doktoranız, gerekirse doktora sonrasındaki ilk çalışmanızda işinize yarayacak uygulamalar. Sadece bilgisayar başında tuşlara basarak evet bir yere gelirsiniz ama ondan sonrasına gelmek için tıkandığınızda bu tür bilgilere ihtiyacınız olacak. Parçacık fiziği takımı bir tane algıç üretecek. Bundan ilgili derste konuşacağım ve bunu deneyeceğiz. Deneme konusunda da bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz son gün Ankara'ya gitme hayalindeydik ve proton hızlandırıcı tesisinin demet hattında ürettiğimiz algıcı deneyecektik. Fakat burada bir mevzuat sıkıntısı oldu. Atom Enerjisi Kurumu iç mevzuatını çözüp bizleri Deney alanına alacak düzenlemeyi yapana kadar bu işi erteledik. Dolayısıyla bunları ürettiğimiz algıçları kozmikler ve nokta kaynakla deneyeceğiz. Hızlandırıcı takımı da bir şey yapacaktı. Eğer akşam Öznur'la konuşabilmiş <laughs> olsaydım bunu yazacaktım buraya. Fakat üzgünüm. Dolayısıyla onu...
Sanırım bizim yapacağımız şey TEREK'e çok bağlıydı. O yüzden bilmiyorum. Yani bir ara tekrar konuşuruz.
Tamam, konuşuruz bunun ayrıntısını sonra. Şimdi bütün bunları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dersler de kayıt altına alınıyor. Biliyorsunuz bizim bir başlattığımız ama pek ilgi gösteremediğimiz sanal enstitü vardı. Bununla ilgili de bir takım planlar var. Eğer dedik bütün dersler orada olacaksa ve elektronik ortamdan takip edebileceksek o zaman bir de değerlendirme yöntemi düşünürüz. Böylece hem dersler hem değerlendirme olunca belki bunun sonu ağırlığı olan bir düzey olur. Belki ne bileyim bir sanal bir sertifika olur, bilmiyorum. Bu konuda eğitmen arkadaşlarla düşünmemiz lazım. Her halükarda belki öyle hale gelmeliyiz ki bir enstitü bizi bir kredili ders olarak kabul etmeli. Böylece TÜBİTAK desteği için gereken şartı da sağlamış oluruz. Şimdi demin eller havaya kalktı. Evet, çoğu insan <coughs> özür dilerim. İlk defa buraya gelmiyor ama ilk defa da aramızda olanlar var. Dolayısıyla birkaç konuyu dikkatinizi çekmek istedim. Düzgün iş yapmak önemli. Eğer çit yapıyorsak görünmeyecek yerleri de düzgün boyayalım demiş bir amca. Bu önemli. Bu yaptığımız işe ve kendimize olan saygımızı gösteriyor. Dolayısıyla düzgün iş yapmaya çalışacağız. Başkaları görmese de düzgün iş yapacağız. Bir tane dilek kutusu ayarlayacağız. Daha önce olduğu gibi. İsimsiz bir şekilde sıkıntılarınızı belirtebilirsiniz. Suriyeli yöntemleriyle değil. Şaka şaka. <laughs> Şaka bir yana bu kısa süreyi en verimli şekilde değerlendirmemiz lazım. Uzun süre burada değiliz ve birlikteyiz. Bir ortam sağlandı bize. Bu ortamı en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Türkçe'ye ne kadar önem vermeye çalıştığımızı biliyorsunuz. Sizi bıktıracak kadar. Ama bu önemli. Bunun ne kadar önemli olduğunu anlatacak söz bulamıyorum. Çünkü bir şeyin adını bilmek, bir şeyin İngilizce, Fransızca, yamyamca neyse ondaki adını bilmek, onu anlamak anlamına gelmiyor.
Pazardaki adama, sokakta yürüyen adama onun anlayabileceği basit ifadelerle anlatabiliyorsanız gerçekten anlamışsınız demektir ve amacımız da bu. Bir şeyi gerçekten anlamak ve anlatabilmek. Ülkenin içinde olduğu durum belli. Yetişmiş insan gücüne olan ihtiyaç belli. Halkın uyanması gerektiği belli. Dolayısıyla buna gerçekten ihtiyaç var. Evet, her seferinde bir laf uyduruyordum. Bu sefer uyduramayacağım, ah ah takıldım derken böyle bir laf buldum. Bakalım ne kadar tutacak. Bahanelerimizden daha güçlü olacağız. Şimdi bu sanal bilgisayar hakkında da birkaç şey söylememe izin verin. Bunu biliyorsunuz, daha önce katılmış olan arkadaşlar, ilk defa katılanlar da bunları hızlı geçeceğim. İşin teknik kısmı bunlar. Sanal bilgisayarları seviyoruz çünkü bozamayız. Bozarsak da yenisini kurarız. Bu iyi bir şey. Sanal Linux'umuz var, sanal Windows'umuz var. Sanal Linux'tan birazcık bahsedeceğim çünkü belki Linux kullanmaya daha az alışıksınız. Linux önemli arkadaşlar ya. Ben hayatımı Windows'la geçireceğim diye düşüneniniz varsa bu mümkün değil. Bunu unutun. Geçen senenin sanal bilgisayarını aldık. Birazcık onu genişlettik. Birkaç ekleme yaptık. Çalışmayan bir tane şey var. O da maalesef senin istediğin L-code.
Ha, onu hallederim ben sonra.
Evet. Çünkü evet, onun bir teknik sebebi var. Çünkü o yazarı bir yanlışlık yapmış. 32 bit 64 bit meselesinde karıştırmış adam. 32 yerine 64'ü koymuş ve biz şu anda herkes de çalışsın diye 32 bit sürümünü dağıtmış olduk. Ya da dağıtacağız. Biliyorsunuz açılınca böyle bir pencere çıkıyor. İşte sol alt taraftakiler çalıştırıyor. Sağ alt tarafta kapatma düğmesi var. Rica ederim pencerenin sağ üst köşesindeki X'e basıp çat diye kapatmayın. Kapatmak uygun şekilde yapılıyor. Oradaki kaçan adam resminden. Kapatmak için şifre soracak veya herhangi başka bir iş yapmak için şifre soracak. Şifre her zaman olduğu gibi 123. Çalışmak için nasıl yapmak gerektiğini biliyorsunuz. Çoğunuz zaten daha önce bunları yaptı. Bir kere daha söyleyeyim, terminal sizin dostunuz. Bir de bunun beni ne kadar üzdüğünü biliyorsunuz. Beni üzmek istemezsiniz. Bundan eminim. Buradan kastım da gereksiz derecede pencereleri büyütüp kendinizi aynı anda tek bir iş yapabilir duruma getirmek. Yani bütün burayı harcamak, şurayı. Halbuki buna ihtiyacınız yok. Aynı anda birkaç iş yapabilirsiniz. Çok görevlilik önemli. Ha bu arada bu seneki sanal Linux'un geçen seneye göre önemli bir farkı bu seneki sanal Linux'un çift çekirdekli olması. Çünkü parçacık fiziği grubu çift çekirdek üzerinde paralel iş görmeyi öğrenecek.
Bunları biliyorsunuz. Evet, bu da bir sonraki ders olduğuna göre burada duruyorum.